Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi İkizler Burcu kadınıyla devam etmek istiyorum. Ee, bu kadınlar, baştan şunu da söyleyeyim. Ee, sakın İkizler Burcu kadını varsa hayatınızda sen şöyle misin, sen böyle misin deyip de kadına böyle üzüntü yaratmayın, tamam mı? Çünkü bu bir genel yorum. Evet. Ee, İkizler Burcu kadını çok konuşkandır. O kadar konuşkandır ki ya yeter artık be kadın bir es ver dedirtebilir. Ee, ve meraklıdır. Çok meraklıdır. Araştırır, öğrenir, gezer, tozar, e, yeni kişiler tanımayı sever. Hayatında monotonluktan hiç hoşlanmaz. Eğer hayatında monotonluğa dönüştüğünü anladığı andan itibaren hemen bir heyecan yaratabilir. Ee, ya da yeni arayışlara girebilir. O yüzden e, hayatınızda böyle bir heyecan yaratmanız gerekiyor. İkizler Burcu kadınıyla beraberseniz eğer. Çünkü e, biraz da flörtözdür. Flört e, etmeyi sevebilir. Zekidir. Çok zekidir. Çok zeki esprileri vardır. Zeki esprilerinin dışında e, karşılık bekler. Bunu da karşısından bekler. Böyle bön bön karşısında baktığı zaman işte buna dayanamaz. Değişime açıktır. Çok uyumludur. Tabii diğer taraftan zayıf yönleri de var İkizler Burcu kadının. Ee, kararsızdır. Yani o mu olsun, bu mu olsun, şu mu olsun diye inanılmaz kararsızlıklar yaşayabilir. Değişkenlikler gösterebilir. Ee, dikkat dağınıklığı olabilir. Ee, bir konuya odaklanmakta, konsantre ola-, olmakta zorlanabilir. Ve sabırsızdır. Sabırsızdır. Sorumluluk alma eğilimi vardır. Bu yüksektir. Ee, ve duygusaldır. Yani aslında her kadın duygusaldır da e, İkizler Burcu kadını daha bir tık e, şey duygusal. Ee, tabii ki zayıf yönleri her burcun var. Hepimizin var. Ee, ve İkizler Burcu kadının da hayatımızda varsa eğer yapmamız gerekenlerden bir tanesi de monotonluktan uzak duracaksınız. İlişkinizi her zaman canlı tutmak istiyorsanız yaratıcı olacaksınız. Espri yeteneğiniz güçlü olacak. Ee, onun yaptığı esprilere zekice karşılık vereceksiniz ve e, bunları yaptığınız takdirde şey İkizler Burcu kadınıyla çok güzel bir şekilde uyumlu hayatınıza devam edebilirsiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Beğen, beğeni bırakmayı, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.